Esselamu Aleyküm abi.
Aleykümselam ve berekat. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi annem kek yapıyor, ben de satıyorum çarşıda. Ee, kazancımı ben bu, bugün kazancımı altıncı kere bağışlamak istiyorum.
Nereye bağışlamak istiyorsun?
Gazze.
Gazze. Allah kabul etsin. Allah razı olsun senden. on bir aya yakındır Siyonist İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırımdan e, binlerce insan katledildi, şehit oldu, hastaneler, evler viran oldu. Buna kayıtsız kalmayan Batmanlı hayırsever halkımız kimileri kumbaralarındaki harçlıklarını, kimisi e, altınlarını bozdurarak, kimileri ise e, günlük kazançlarını bize bağışladılar Gazze'ye ulaştırılmak üzere. Bugün de Muhammed Mursi kardeşimiz annesinin evde yaptığı kekleri çarşıda satarak Gazze'ye ulaştırılmak üzere bizlere bağışladı. Tabi Muhammed Mursi kardeşimiz bu altıncı kezdir aynı şeyi yapıyor ve gelip bize e, bu bağışı yapıyor. Allah kendisinden razı olsun. Böyle kardeşlerimizin sayısı artırsın inşallah.